Ya adam tekme atarak alıyor. Sikeyim ananı ya. Verdi ara pas. Ananı sikeyim, sen de mi vardın? Orospu çocuğu. Aldı. Verdi pasını. Verdi. Karaman. Ya nasıl ya? Bak bak, götleri yemiyor. Direkt pas. Götleri yemiyor. İbrahimovic amına koyayım senin. Çok koş. Koş. Ya adam geriden alıp geliyor. Amına kodumun gerizekalısı seni. Uzun amının ananın amına koyayım senin ben.
Selamünaleyküm Türk kardeşlerim. Buradan bütün PKK'lilerin annesinin namusuyla, şerefiyle, haysiyetiyle oynamaya geldik. Arkamda olan tüm Türk gençliğine armağan olsun bu hareketler. Biz var oldukça siz bu sokaklarda rahat gezeceksiniz. Herkes rahat olsun. Şimdi karşınızda PKK'lı varsa, elinde de bıçağı varsa yapmamız gerekeni göstereceğim size. Lavuktan böyle bıçağı takacakken yapmamız gereken şudur. Şu an yerde orospunun çocuğu, yani o PKK'li. Yorumlarda kudurmaya hiç gerek yok. Hepinizi cihetlendim, ezdendim, kuzdendim, otlendim, mutlendim. Şimdi karşımızda PKK'li var ve diyor ki harbici PKK diyor. Şu hareketle harbici PKK diyor. Bunu tekneye vurmamız lazım. Tekne yere nasıl düşer onu göstereceğim size arkadaşlar. Ve şu hareketle düşer. Amına kodum.